Herkese selam. Geçtiğimiz günlerde oluşan fiyat hareketinde CBDR bize nasıl katkı sağlamış? Gelin bunu hep beraber inceleyelim şimdi sizlerle. Şunu da söylemem gerek. Yakın zamanda Price Action'a dair birkaç video çekeceğim. Hatta bir seri çekmeyi düşünüyorum. Yine Time and Price videoları devam edecek elbette. Aynı zamanda bu Price Action konseptlerini Time and Price'la nasıl birleştirebilirsiniz? Bunlar üzerine konuşuruz. Şimdi ilk günümüze bakalım Euro USD paritesi üzerinde. CBDR'ımın en üstüne en altına CBDR tool'umu çektiğim zaman üst tarafının tam nokta atışı bir şekilde aylık bir fair value gap'e denk geldiğini görüyorum. Aynı zamanda bakın saatlik grafikte de CBDR çektiğim zaman bir noktanın yine buranın neredeyse üstüne denk geldiğini görebiliyoruz. Bu benim için ekstra önemli bir detay. Bakın burada da zaten yazdım. Aylık fair value gap, 1 saatlik CBDR key level'ı, aynı zamanda normal CBDR'ın key level'ı denk geliyor. Yani burası benim için inanılmaz önemli. Şimdi grafiğimin alt tarafına geldiğim zaman ise bakın burada 3 noktası ve 2,5 noktasının nokta atışı nasıl denk geldiğini görebiliyorsunuz. Burada Asya'nın low'u ve CBDR'ın low'una nokta atışı oturan çok algoritmik bir bölge var. Şimdi grafik genel olarak yukarı yönlü olduğu için ben üst bölgeleri daha fazla önemsemem gerekiyor. Ama bir reversal yani geri dönüş hareketi görürsem aşağıdaki bu bölgeleri hedefleyebilirim uzun vadede. Hemen bir sonraki gün oluşan CBDR'a baktığım zaman CBDR tool'umu yine en üstten en aşağısına doğru çekiyorum. İki noktasının buradaki London Close'a ve aynı zamanda güzel bir likidite bölgesine denk geldiğini görebiliyorum. Aşağı tarafa baktığım zaman ise yine 5 noktasının Asya'ya denk geldiğini görebiliyorum. Bu bize bu kadar ipucu vermiş. Çok fazla ipucu vermemiş. Lakin bir sonraki güne geldiğim zaman bakın saatlik grafikte body'den body'ye çektiğim zaman CBDR tool'umu 2.5 noktasının yine nokta atışı buradaki aylık fair value gap'e oturduğunu görüyorum. Yani burada aylık fair value gap'in alınma ihtimalinin bana buradaki CBDR ile beraber çok daha yüksek olduğunu gösteriyor zaten fiyat. Yani buradaki denk gelen noktalar, aylık fair value gap'e oturan noktalar bir tesadüf değil. Bunlar algoritmanın bize gösterdiği şeyler. Mesela alt kısma baktığım zaman ise burada iki noktasının buradaki iki yol low'a denk geldiğini görüyorum. Aşağı kısımda da çok önemli bir şey göremiyorum. Burada bizim tek şanssızlığımız buradaki aylık fair value gap'in bir haber ile beraber alınıyor olması. Bizim tek şanssızlığımız buydu burada. Burada peki riske girip long pozisyon açabilir miydik? Hayır, açamazdık. Neden? Birkaç video önce ben size bunu açıkladım. Trade taktikleri ve hangi saatlerde trade atmamanız gerektiğine dair ben size bir video çektim. O videoyu izlediyseniz eğer buradaki insanların, bakın stop'u entry'e çeken arkadaşım vardı buralarda farklı bir paritede.
Stop'unu entry'e çekiyor ve buradaki haber hareketi entry'de olan stop'unu bile patlatıp %7'lik bir zarara uğratıyordu. O videoyu da izlemediyseniz izleyin mutlaka çünkü trade atmamanız gereken önemli bazı saatler var. Haber gerçekleşiyor. Ertesi gün fiyat hareketine bakalım. CBDR'ı yine inceliyoruz. Yine en üstten en aşağıya ve body'lerden body'lere çekiyorum. Bakın burada iki noktanın birbirinin üstüne denk geldiğini görüyorum. Yani üst tarafta zaten pek bir şey yok. Dolayısıyla fiyatın aşağı doğru bir zayıflık gösterdiğini görürsek short işlemlerimizde burada üst üste çakışan bölge bizim ilk TP almamız gereken yer olabilirdi. Bir sonraki güne geliyorum hemen. Ona da yine CBDR tool'umu uyguladığım zaman CBDR'ın bir değerinin bir önceki günün CBDR'ın ve bir önceki günün oluşturduğu en yüksek bölgeye denk geldiğini görüyorum. Burada yine şansınızı küsün. Bunu Asya'da belli bir hareket sonucunda alıyor. Eğer Asya'da almasaydı London'da, New York'ta buraları hedefleyebilirdiniz. Alt kısımda ise bir değerler herhangi bir yere denk gelmediğini görüyorum. Bazen CBDR'lar bazı yerlere denk gelmeyecek. Mesela Euro USD'de burada çok fazla bir yere denk gelmemiş. Doğru. Ama GBP USD'de, AUD USD'de bu tarz paritelere baktığınız zaman illaki bir yerlere denk gelme olasılığı var. Dolayısıyla illa sadece Euro USD'de denemeyin. Farklı farklı paritelerde de denemeniz lazım. Tabi her paritede geçerli değildir bu. Benim videolarda bahsettiğim paritelere odaklanmanız lazım ve genel olarak Forex pariteleri üzerinde daha çok durun. Burada yine güzel bir London manipülasyonu ve saat 3'te oluşturduğu mükemmel bir swing nokta. Bir sonraki güne geliyorum. Hemen CBDR tool'umu çekiyorum. Ha bu arada mesela burada saatlik olanı çekmemişim ben. Daha önce denedim. Güzel sonuç vermediği için hani videoda gereksiz zaman kaybetmeyelim diye ben direkt çalışan, çalışmayanlara falan hemen ayırdım. Bu şekilde incelemek daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Üst bölgemin herhangi bir seviyeye denk gelmediğini görüyorum. Aşağı kısımlara baktığım zaman ise yine güzel bir yere denk gelmediğini görüyorum. Ne yapacağım böyle durumlarda? Başka paritelerde CBDR'ları inceleyeceğim. Çünkü her paritede malum CBDR farklı bir şekilde oluşuyor. Bunun yanı sıra bir sonraki gün CBDR'ına geliyorum. Hemen CBDR tool'umu çekiyorum. Bakın burada hemen aşağı kısımda bir şey ifade etmiyor. Üst kısımda biraz farklı 4 noktasının New York'a denk geldiğini görebiliyorum. Hemen bir sonraki güne geçiyorum. Burada yine bir CBDR değerim var. Buradaki CBDR'ım da herhangi bir noktaya pek denk gelmemiş. Şurada bazı çakışan noktalar var. Bunun yanı sıra bakın Eğer ki bir CBDR değeri herhangi bir likiditeye, fair value gap'e veya bir kill zone'a denk gelmiyorsa o CBDR değerlerinin 3 bölgelerine bakmanızı söylemiştim. Çünkü fiyat buralarda genelde deviation hareketleri yapıyor. Mesela yine burada 3 ve 4 arasında bir fiyat deviation hareketi yapmış. Bakın 3 ve 4 arasında fiyat yine deviation hareketi yapmış. Biraz daha farklı bir pariteyi inceleyelim hemen. Mesela burada CBDR tool'umu tekrardan çektiğim zaman güzel bir likidite bölgesine nokta atışı oturduğunu görüyorsunuz. Ben bugün için long yönde düşünebilirim ve burayı hedefleyebilirim. Aşağı kısma baktığımız zaman ise pek bir yere denk gelmediğini görüyorum. Bakın burada long yönlü işlemlerim beni stop ediyor. Yani her bir strateji zaten belli bir kazanma, belli bir kaybetme oranına sahiptir. Bugün bizi maalesef ki stop etmiş ama ertesi gün belirlenen bölgeye gitmiş. Hatta ertesi gün oluşan CBDR değerlerimi çektiğim zaman ise bakın üstte iki noktanın birbirinin üstüne bindiğini, yani burasının kuvvetli bir bölge olduğunu anlıyoruz. Aynı zamanda aşağı tarafa baktığımız zaman ise yine iki tane güçlü noktanın üst üste bindiğini görebiliyoruz. Ya burada ben ne yapabilirim mesela? Bakın burada güzel bir likidite alıyor. Buradaki CBDR'ın üst üste binen değerlerini alıyor. Burada bir olası reversal durumu var. Reversal olursa ve fiyat aşağı doğru giderse ben short yönlü işlemlerimi ilk olarak buralarda TP'leyebilirim. Aynı zamanda burada yine 2.5 noktası da bir London Close'a denk geliyor. Bakın burası da benim ikinci TP bölgem olabilir. Bunu da ertesi gün fiyat alıyor zaten. Bir sonraki CBDR'a baktığım zaman aşağı tarafta 5 noktasının bir likiditeye denk geldiğini görüyorum. Onun harici üst tarafta London Open'a denk gelen bir 2.5 noktası ve farklı bir likiditeye denk gelen 4 noktasını görüyorum. Buralar benim hedeflerim olabilir. Üstelik yükselen trendde üst tarafların çalışma oranı daha fazlaydı. Ben bakın bugün bu TP noktalarına ulaşamasam bile ertesi gün buralara ulaşıyorum. Hatta ertesi günün CBDR değerlerini çektiğim zaman bakın 3.5 noktasının nasıl yine aynı likidite bölgesine nokta atışı oturduğunu görüyorsunuz. Ve aynı zamanda burası alındıktan sonra fiyatın nasıl çöktüğünü görebiliyorsunuz. Peki çöküş için nerelere gidebilirdi? Buradaki CBDR değerim öncelikle güzel noktalara denk gelmiş mi ona bakıyorum. Biraz farklı London Close'un low'una denk gelmiş. New York'un low'una nokta atışı gelmiş. Ve aşağıda bakın çakışan bölgem var. Bunun haricinde önceki bölgelerde oluşan yerleri uzun vadede TP bölgesi olarak belirleyebilirim. Eğer gerçek sağlam bir reversal yeri ise burası. Bir sonraki günün CBDR'ına baktığımız zaman belli başlı CBDR kurallarımız vardı. CBDR videosunda detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Bakın burada mesela 48 pips bizim pips kuralımıza uymuyor. Ya da burası bir konsolide yapı değil. Burası bildiğiniz hani Expansion hareket. Burada bakın biz CBDR tool'unu kullanamayız. Dolayısıyla burada CBDR çekmemize gerek yok. Önceki gün oluşan CBDR değerlerini kullanmaya devam edebiliriz. Bir sonraki günün CBDR değerlerine baktığımız zaman ise bakın burada üst tarafın pek nokta dışı bir yere gelmediğini fakat alt tarafının New York Low'una denk geldiğini görüyoruz. Şimdi burada nasıl bir şey düşünebilirim mesela? Fiyat öncelikle bayağı bir düşmüş. Bilirsiniz fiyat hani zigzaglar halinde ilerler. Yani belli bir düşüşten sonra belli bir geri çekilme vermesi lazım. Eğer ki belli bir geri çekilme verdikten sonra fiyat tekrardan aşağı doğru hareket etmeye başlarsa benim TP almam gereken yerler bakın burası olacak. Bu 3.5 noktası TP almak için güzel yerler. Tabi neredeyse fiyat buralara kadar gelmiş ve gün bitmek üzere. Peki bu 3.5 noktasına ne zaman gelir? Muhtemelen 1 veya 2 gün içinde buralara gelecektir diye düşünüyorum. Tabi buralardan güzel bir reversal vermesi lazım fiyatın. Vermezse daha da yukarılara gitmek isteyecek. Aynı zamanda ertesi gün veya 2 gün sonra falan oluşan CBDR değerleri de buraları güzel yerleri temsil ediyorsa, gösteriyorsa bu bizim için ek bir konfirmasyon olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.